Sevgili Finans ve Borsa kanalı izleyicileri, yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yabancı yatırımcının ve şirket patronlarının agresif olarak topladığı üç tane şirketi görüyor olacağız. Bunların içerisinde bir korelasyon olmayacak, bunu baştan söyleyebilirim ama özellikle de yabancı oranları tarafına daha fazla ağırlık veriyor olacağız. Ama yabancıların aldığı ve hissenin patronları tarafından alınan şirketleri ciddi bir şekilde bu video içerisinde inceliyor olacağız. Ve sizlere de bu video içerisinde aslında borsa tarafında dönen bazı oyunların ufak sinyallerini sadece göstereceğim. Üzerinde fazla yorum yapmamı lütfen beklemeyin. Çünkü bunu size söz verdiğim gibi burada bir korkumuz veya çekincemiz olduğundan asla değil. Hiçbir zaman böyle şeylerin doğru bir şekilde anlatılmasından korkum çekincem olmaz ama önümüzdeki videolarda bunları bir eğitim serisi olarak borsanın derinlikleri, borsanın karanlık tarafları diye veya borsada aklı sıra yapılmak istenen spekülatif, manipülatif olayları anlatacağım bir eğitim serisi olduğu için burada çok detayına girmeyeceğim ama sizlere örneklem olarak göstereceğim. Ya evet diyeceksiniz, bir şeyler dönüyor. Bu dönülen şeyleri ben aslında buradan bakarak anlayabiliyorum diyeceksiniz. Ben bunun detaylarını zaten eğitim serisi içerisinde paylaşıyor olacağım. Ama şunu da göreceksiniz ki ne kadar spekülasyon, manipülasyon, alım satımla, fiyat istikrarsızlığıyla işlemler yapayım, buradan para kazanmayı sağlayayım. Bu net bir şekilde doğru şirketlerin seçilip yatırım yapılmasından daha etkili değil. Geçmişte de olmadı, şu anda da değil, gelecekte de olmayacak. Bu yüzden şunu söyleyebilirim ki çok açık ve net, doğru analizlerle, rasyonel bir şekilde bilim eşliğinde yaptığımız analizlerde bulduğumuz şirketlerden daha çok kazanç verebilecek bir şirket hiçbir manipülasyon, spekülasyonla yapılmaz. E tabii ki bu işin insani etik boyutu, haram helal boyutu var. Risk boyutu da çok yüksek. Bunun yanı sıra cezaları vesaire gibi. Bu yüzden bu videoda hem günlük yabancı oranlarıyla, yani yabancı yatırımcının aldığı ve şirket patronlarının aldığı üç hisseyi inceleyeceğiz. Hem doğru yatırımın ne kadar güzel bir şey olduğunu hem de borsada dönen şeyleri de birlikte güzelce işliyor olacağız. Videoya geçmeden önce yorumlarda bulunan link üzerinden katıl tarafına katılarak ekstra eğitimler, videolar, içerikler, canlı yayınlara katılım sağlayabilirsiniz. Aynı zamanda kanala abone olarak, beğeni butonuna basarak, yorum atarak da bizlere destek olabilirsiniz. Hemen başlayalım. Şimdi günlük yabancı oranlarına baktığımızda yirmi Nisan tarihi itibariyle iş yatırımı paylaştığı bir rapor olduğunu görebiliyoruz günlük değişime göre. Şimdi burada BIST'in yabancı payı günlük değişimini bizlere söylüyor. Ne var? En çok artan değeri söylüyor, cari değeri söylüyor. Bir de kıyasını söylüyor. Yani on sekiz sıfır dört tarihi var, cari değer var. Bir de ne kadar değiştiği baz puan değerinde bunu bizlere gösteriyor. on sekiz sıfır dörtteki yabancı payını göreceğiz. Mesela Vakfeyo'da başladığımda yabancı payı on sekiz sıfır dörtte yüzde iki yetmişmiş. Şu anda dört on beş olmuş. yüzde bir kırk beşlik bir artış olduğunu biz buradan rahatlıkla görebiliyoruz. Günlük getirisini de yan tarafta yüzdesel olarak görebiliyoruz. Tabii ki ben günlük işlemlere pek fazla bakmıyorum yani. Çünkü günlük olarak değişimler olur. Önemli olan haftalık ve en önemli olansa aylıktır. Bunu başta söylemem gerekiyor. Günlükte çok fazla değişkenlikler olur çünkü. Bu bağlamda şöyle hızlı hızlı bakacaksak kısa kodlarıyla okuyacağım. Vakfeyo'yu işte e, İznif'i görüyoruz. Kozal'ı görüyoruz. İsfas'ı görüyoruz. İzmir Fırçayı, Açsel'i görüyoruz. B M S T'yi, Burce'yi, E N J S'yi, Yunsa'yı ve Dagi'yi görüyoruz.
Kısa isimleriyle siz de hızlıca kontrol edebilirsiniz zaten. Yine en çok azalanları da burada sağda kontrol edebiliyoruz. Ha, içinde bildiğimiz biraz daha büyük şirketler olunca dikkat ediyoruz. Yani E N J sayı, yani enerji sayı, mesela Yunsa'yı görebiliyoruz. Bunlar biraz daha büyük şirketler ama günlük alımlarının veya satımlarının yabancı tarafından çok artması çok da ekstrem önemli bir durum değildir. Çünkü bu anlık o fiyat manipülasyonlarından kaynaklanıyordur daha fazla. Bunu görebileceğiz. Haftalıkta bunun değeri biraz daha düşecek. Aylıkta artık bununla pek bir ilgisi kalmamış olacak. Biraz da yabancının yatırım yapabildiği, gerçek manada alabildiği şirketleri zaten görüyor olacaksınız siz de. Örneklemlerini de dediğim gibi göstereceğim. Haftalık değişime geldiğimiz zaman burada yine görüyoruz. E G O'yu, İSFAS'ı, TOAŞ'ı, Enerjisa'yı, V K F G O'yu, T T Com'u, B M S T L, Anele'yi, D G T'yi ve Koza'yı görüyoruz. Burada da yine satışlar tarafını görüyoruz. İşte altta Agesa'nın güzel satıldığını görüyorum. Burada birleştirebilirsek. Ulufa biraz satış tarafına gelmiş. Masar Zorlu Holding var burada biraz da. Beşiktaş, Silver'in, Klimasan, Burce vesaire görüyoruz haftalıkta da. Şimdi buradaki değişimlerin artık miktarlarının arttığını göreceksiniz. Özellikle biz bu video içerisinde yabancılar ve patronları tarafından satılan şirketleri değil de alınanları konuştuğumuz için biraz da alım tarafında olacağım ama kanala abone olup beğeni atıp ve yorumlarda da istediğinizi belirtirseniz satış tarafını da korele bir şekilde inceleyebiliriz. Şimdi burada baktığımızda alım tarafını günlükle ve haftalıkla bakabiliyoruz. Buradaki özellikle lafıma dönecek olursam değer baz puan artışlarının daha da arttığını görüyoruz. Yani mesela bir İsvas'ta daha fazla arttığını, bir Tofaş'ta, bir Enerjisa'da bunların daha fazla arttığını görebiliyoruz. Şimdi aylığa geldiğimiz zaman yine satışları kendiniz kontrol edebilirsiniz. Burada yine Agesa'nın mesela ciddi satıldığını görüyoruz. Bu sıkıntılı bir durumdur. Bakın mesela yabancı payı cariye baktığım, yabancı payı yirmi sıfır üçe baktığımızda yüzde kırk üç olduğunu görüyoruz. Şu anki cari döneme gittiğimizde yüzde otuz sekize düştüğünü görüyoruz. Yani aslında kırk üçten otuz dokuza desek aşağı yukarı yüzde dört buçuk puanlık bir satış yediğini görüyoruz Agesa'nın. Burada yine şirketleri kontrol edebilirsiniz. Ben sadece altını çizeceğim bir burada A K F Y'yi sizlere burada göstereceğim. Satış yediğini birazdan zaten patron satışlarına baktığımız zaman yine görüyor olacaksınız patron alım satımları tarafında. A K F Y'yi aklımızda tutalım. Ve yine burada aklımıza takılacak İSFAS'ı göreceksiniz. Bu İSFAS'ı da aklımızda tutmakta yine fayda var. Günlükte, haftalıkta ve aylıkta çok etkili gözüküyor. Bakalım patron tarafına da gittiğimizde bunu daha net anlıyor olacağız zaten. Şimdi biz öncelikle yabancıları tarafından iyi alınıp yatırım yapılabilire dönüştüren şirketlere bakalım. Bunu özellikle incelemek istiyorsak, yani yabancıların alıp da uzun vade tuttuğu şirketler nelerdir'in cevabını arıyorsak haftalık ve aylık grafik bize yardımcı olacaktır. Burada karşımıza Tofaş, Enerjisa ve Vakko'nun çıktığını görüyoruz. Bunlar yabancıların yatırımlık olarak daha fazla orta vade tuttuğu şirketler olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi baktığımız zaman Enerjisa ile başladığımızda yüzde sekiz nokta seksen sekiz, aşağı yukarı yüzde dokuza yakın bir alım söz konusu. Car-, yabancı payına baktığımızda yirmi sıfır üç tarihinde yüzde yirmi beş, şu anda yüzde otuz dört seviyelerinde yüzde dokuz civarında bir alım var. Bu artık manipülatif, spekülatif değil de orta vadeli yatırımlık olarak karşımıza çıkıyor. Yani yabancı işte dolar bozup hisse alıyor. Buradan ciddi bir para kazandıktan sonra hissesini tekrar satıp dolara çevirip geri çıkıyor. Burada o zaman yüklü bir kazanca ihtiyacı var. Ucuz kalmış, iyi temeli olan şirketleri aradıklarında burada işte bizim de zaten çokça konuştuğumuz şirketlerdi bunlar, hatırlarsanız.
Vakko'yu da konuştuk, Reel büyüyor dedik, Enerjisa'yı konuştuk, Tofaş'ı konuştuk. Bunlar hem temettüsel hem piyasaya göre iyi büyüyen şirketler demiştik. Tofaş'ı özellikle son periyotta biraz aslında ne diyelim nadasa bıraktık. Çünkü fiyatı karına göre biraz fazla primlenmişti. Yeni karlılıklarla tekrar fiyatını hak etti mi tekrar listemize girecekti. Burada Enerjisa, Vakko ve Tofaş'ta yabancı yatırımcının ciddi şekilde yatırım yaptığı üç şirket olarak karşımıza çıkıyor. Oranlarını yine zaten görebiliyorsunuz. Tofaş'ta yüzde dört küsürlük bir alım var. Vakko'da yüzde sekiz buçuğa yakınlık bir alım var. Enerjisa'da da yüzde dokuzluk bir alımın söz konusu olduğunu görebiliyoruz. Burada yine satışlarda dediğim gibi A K F Y'yi görüyoruz ve İSFAS'ı görüyoruz. Bunlara da nerede değineceğiz? Bunlara da patron satışlarında şimdi değiniyor olacağız. Bunun haricinde yıl içi değişime de bakabilirsiniz. Bakın burada da yıl içi değişimi söz konusu. Tabii ki oranlar çok daha fazla artıyor. Zaten Vakko'nun, Enerjisa'nın ve Tofaş'ın doğrudan ilk üç zirveye oturduğunu görüyoruz burada da. Şimdi ne ile kıyaslıyorlar? Aralık'la, otuz Aralık iki bin yirmi iki ile kıyaslıyorlar. Yani aşağı yukarı dört buçuk beş ay civarında bir zaman geçtiğini görüyoruz. Mesela Vakko'nun yabancı payı yüzde yedi buçukmuş, yüzde yirmi ikiye çıkmış. yüzde yirmi olan Enerjisa otuz dörde çıkmış. yüzde yirmi iki olan Tofaş yüzde otuz beşe çıkmış. Bunu rahatlıkla görebiliyoruz. Burada demek ki yabancının yatırımlık olarak aldığı şirketleri inceleyebiliyoruz. Şimdi gelelim bir de patron alım satımlarına. Bir ilk önce gerçek manada patron alım satımı olan şirketleri bir inceleyelim. Sonra da borsadaki, e, önemli dediğim o ya da karanlık dediğim biraz da bizi heyecanlandırabilecek ama aslında nasıl olsa bizim yatırımcılarımız çok seviyor bu kaotik olayları, her şeyin perde arkası, gizli, karanlık elleri falan ama bunlar çok da öyle ahım şahım olaylar değil. Sadece önümüzdeki eğitim serisine bir bakış açısı oluşturabilmek için sizlere burada göstereceğim. Yoksa çok ciddiye alacağımız büyük konular değil. Bir de bu şey gibidir, kara reklam gibidir. Yani siz nefret ettiğiniz kişiden ne kadar bahsederseniz o kadar reklamı olunur. O yüzden açıklamalarda hep terör örgütü derler, isim vermezler ya reklam olmasın diye. Burada da bu işleri çok fazla arşa çıkartıp da iyi bir şeymiş gibi göstermek veya bu yapılanları bilirsek mükemmelmiş değil. Ben şunun altına imzamı atarak söylüyorum. Ne gelir olarak ne de yapılan işin mantığı olarak bunlar doğru şirket seçip yatırım yapmakla kıyaslanamayacak kadardır. Zaten S P K'da görev başında bunlara çok güzel cezalar kesiyor. Şimdi bakalım son bir haftalık pay alım satımlarına girdiğimiz zaman karşımıza birkaç tane şirket çıkıyor. Öncelikle baktığımızda Merko Gıda'yı görüyoruz. Merko Gıda için gerçekleştirdiğimizde hakim ortağımız A G Girişim Holding A Ş talebi üzerine yapılan açıklamada öncelikle yüzde on yedi nokta yedi olan payların yüzde on yedi nokta dokuza çıktığını, sonra yüzde on yedi nokta dokuz üç olan payların da yüzde on yedi nokta dokuz dokuza çıktığını görebiliyoruz. Yani bu bağlamda baktığımızda aşağı yukarı yüzde sıfır nokta üçlük bir alım söz konusudur diyebiliriz. Devam ettiğimizde Kuyas'ı görüyoruz. Kuyas'a baktığımızda Kuyaş Yatırım A Ş Muhammed Nedim Özdemir tarafından paylarına baktığımız zaman yüzde iki nokta altılık payın iki nokta altmış ikiye çıktığını, çok ufak oranda bir alımın söz konusu olduğunu görebiliyoruz. Lokman Hekim'e baktığımız zaman yine kendi iştirakinden yirmi bin adetlik sadece bir alım sağlamış. sıfır nokta dört olan paylar sıfır nokta dört altıya sıfır nokta kırk altıya çıkmış, sıfır nokta sıfır altılık bir alımın söz konusu olduğunu görüyoruz. Kuyas tarafına baktığımız zaman bir de Evren Sarıçiçek Genel Müdür tarafından yine bir e, alımın söz konusu olduğunu görüyoruz. yüzde sıfır olan paylarının sıfır nokta sıfır beşe ilerlediğini ve net işlemi de nominal tutarına bakarsanız buradan göreceksiniz elli bin lotluk bir alımın söz konusu olduğunu görebiliyoruz.
Şimdi A K F Y tarafında ve İSFAS tarafında sizlere iki tane örnek göstereceğimi söylemiştim. Şimdi A K F Y tarafında son bir haftalık alımlara baktığımızda toplamda üç tane bildirim görüyoruz başta. Ha, bu arada şunu da söyleyeyim, son birkaç güne baktım. Yani aşağıda bir vakıf gayrimenkul tarafında da bir alım satım söz konusu, ona da girmeyeceğim dedim. Almat alımları söz konusu aşağı doğru. Kimpur Konse alımları da söz konusu. Ben biraz da son dört beş güne baktım. Daha detaylı yine inceleyebilirsiniz. Zaten ben her zaman söylüyorum. Hiçbir zaman yatırım yaptığımız şirketi bu büyük Enerjisa, Vakko, Tofaş gibi şirketler dahi olsa aldım unuttum değildir. Alıp takip etmek zorundayız. Bunu hep söylüyorum sizlere. Şimdi A K F Y'de toplamda üç tane önemli bildirim var son zamanda gelen. Biz sadece bir tanesine bakacağız burada ve işlemleri biraz daha göreceğiz. Yani o yabancı alıyor satıyor, buna karşı şirket patronları ne yapıyor? Ya da dışarıdan yabancı alımı satımı diye gözükenler acaba gerçekten yabancı alım satımı mı? İSFAS tarafında gözüken yabancı alım satımları gerçekten yabancı alım satımları mı? A K F Y'de alınan veya satılan paylar gerçekten yabancı mı? Bunları bir sorgulayalım diye ufak bir göstereceğim sizlere. Burada isimler bizim için önemli değil. Sadece yapılan işleme baktığımızda altı Nisan tarihi itibariyle yüzde sıfır olan payın yüzde sıfır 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 iki yüz yetmiş beşe çıktığını görüyoruz. üç sıfır iki yüz yetmiş beşe. Sonrasında bu hızlıca üç sıfır üç yüz kırk dört, dört yüz doksan iki, altı yüz yirmi dokuz, altı yüz otuz dokuz ve yedi yüz otuz sekize kadar geliyor. Sonrasında ise bir gün sonra hemen bunun aşağı yukarı yüzde altmış yetmişi satılarak yüzde, e, özür diliyorum sıfır nokta sıfır sıfır otuz altıya geriliyor. Yani yirmi yediden sıfırdan başlayan paylar özür diliyorum yedi yüz otuz sekize kadar geliyor ve sonra bir gün içerisinde üç yüz altmış dokuza kadar satış sağladığını görebiliyoruz. İSFAS tarafına da şöyle kısaca bir bakacak olursak aşağı doğru iniyorum. yüzde on bir seksen beş olan payların on bir otuz dörde geldiğini, yani patron tarafından yabancı alırken bir satışa maruz kaldığını görüyoruz. Bir diğer bildirime baktığımızda da yine şöyle geldiğim zaman Gökmen Keleşoğlu'ydu. Buradaki ismin de Gökmen Keleşoğlu olduğunu, yani aynı isim tarafından yapıldığını bir göstereyim istedim. on bir otuz dört olan payların on bir on yediye yine bir satışa maruz kaldığını görebiliyoruz. Ha, bu sadece borsa tarafında bazı şeylerin olduğunu, ben burada bu hisseler tarafında var da demiyorum. Bu bir töhmet altına bırakmaktır. Bunu ifade etmek istemiyorum. Sadece yabancılar alırken patronların sattığını, patronlar alırken yabancıların sattığını veya bazen patron alırken yabancının almaya devam ettiğini, bazen de patron satarken yabancının da satmaya devam ettiğini göreceğiz. Burada örneklem olarak gösterdiğimiz hisselerin dışında bunu söylüyorum. Burada bazen gerçek senaryolar işlenirken bazen de illegal senaryolar ya da karanlık senaryolar veya kendini patronun gizleyerek alım yapması veya patronun kendini gizleyerek satması gibi durumlar söz konusu olabiliyor. Bunların temelde yatan nedeni piyasayı ve kişileri, yatırımcıları korkutmadan yapmaktır. Şimdi bu hisseleri aklımızdan unutalım. Gösterdiğim iki örnek sadece yabancı alım satımıyla kap tarafında aynı olduğu için sizlere gösterdim ki bir aklımızda örneklem oluşsun diye. Bunlar sadece örneklemdir. Tekrar tekrar söylemek istiyorum ki yanlış bir tarafa çekilmesin. Şöyle düşünelim, basit bir mantıkla örnek vereyim bu tarafla ilgili. Mesela şirketin örneğin yüzde onluk payı bende ve ben bir patronum, şirket patronuyum. Şimdi ben hızlı hızlı payımı sattığımı gösterirsem şirket hem ciddi şekilde takasta satış olduğu için aşağı doğru düşecek. Yani bir satış baskısı olduğu için aşağı doğru düşecek. Bir de patron sattığı için aşağı doğru düşecek. O yüzden ne yapılıyor?
Arka taraftan yabancı gibi satış yapılabiliyor. Burada farklı metotlar var. Dediğim gibi bir eğitim olarak bunları zaten size anlatıyor olacağım ki satış yaparken hisse fiyatı çok düşmeden daha yukarılardan alıcı bularak satış sağlanabilsin diye bazı olaylar gerçekleşebiliyor. Bugün sizlerle birlikte bizim video konumuz içerisinde olan yabancı yatırımcının aldığı üç tane şirketi gördük. Hem haftalıkta, aylıkta ve yıllıkta ciddi şekilde yabancının topladığı üç tane şirketi gördük. Neydi bunlar? Enerjisa, Vakko ve Tofaş'ı gördük. Aynı zamanda patronlar tarafından satışa konu olan üç dört şirketin de incelemesini gerçekleştirmiş olduk. Videomuzun sonuna geldik. Kanala abone olarak, beğeni butonuna basarak, yorum atarak bizlere destek olabilirsiniz. Aynı zamanda yorumlar kısmındaki link üzerinden katıl tarafına kayıt olarak ekstra video eğitim ve içeriklere de katılabilirsiniz. Sağlıcakla kalın, kendinize iyi bakın.